Hocam işitmiştik ki İslam'ın altıncı şartını cihat diye birisi söylemişti. Böyle bir şey var mı? İkincisi zamana göre e, ya işlenilen efal e, kıymeti harbiyesi fark eder mi? Bu zamanda cihat ön planda daha mühimdir Allah katında gibi.
Ha, cihadın İslam'ın esaslarında olduğuna dair hadisler var. Ama altıncı esas değil. Sekiz, sekiz tane şey yapıyor. Onların içerisinde cihatta sayılıyor. Hadis alimleri zayıf olduğunu söylüyor bunun ama doğrudur. Cihat İslam'ın esaslarındandır. Altı temel esası o İslam ala e, hamsin e, o devam ediyor. Beş, e, altı iman şartıydı o. Sen İslam şartları.
Yok şimdi laiklik.
Beşinci, altıncısı o. Beş, İslam'ın iptidasındadır idi diyenler var. Bunlar galibi olanlardır diyenler var. Daimi olanlardır diyenler var. Ulema bu hadis-i şerif, Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bu hadis-i şerifi, yani mütevatir olduğu da söyleniyor. E, bu hadis-i şerifi ulema farklı anlamış. E, yani bizim anladığımız gibi anlamamış. Ama en şey temel esas bunlar. Cibril hadisinde, Buhari Müslim yahut da Müslim'in hadisinde var bunlar. Şimdi böyle olunca böyle olunca yani e, cihadın İslam'ın temel esaslarından olduğunda şüphe yok. Cahilliklerinden söylüyorlar bunu. Yani e, onda şüphe yok ama e, bu beş temel şey, altıncısı budur. Yani sekizinci, sekiz tane sayılıyor. O rivayet üzerinde konuşuluyor yani. Bizim bildiğimiz manada evleviyetle öncelikli olan beş temel şart vardır bunlar.